Heh, geldi.
Kolay gelsin.
Sağ ol başkan, ne yaptın?
İyi, seni sormalı.
Ya ne yapayım ya?
Nasıl gidiyor?
Hamdolsun, sen nasılsın?
Çok şükür iyiyiz biz de.
Bugün iyisin, açık burası, gel.
Okey.
Yağmurda ne yapıyorsun?
Vallahi 2 gündür yoktum. 2 gün önceki akşamki yağmurda yakalanmadım çok şükür. Erken çıkışlıydım.
Ama şey olur mu? Risk olur değil mi ya?
Ya şu kadar suda tabii ki.
Hayır, diskler ıslanacak.
O kadar suda gidemem de olsun, ben 2 gün önceki o yağmur, akşamki yağmurdan önce zaten benzinliğe girip tazikli suyla yıkadım.
Şurası komple su olacak. Yapma ya.
Her yeri çamurdu çünkü.
Bina şeyi ne yapıyorsun? Eve mi götürüyor? Binaya mı çıkıyorsun?
Evin içinde.
Vallahi ne güzel şey. Asansör var o zaman.
Yarım kat zaten. Sıkıntı olmuyor o yüzden.
Ha iyi. Ha, yakın mesafe.
Hı hı.
Oğlum güzel cihaz yapmışlar adamlar ya. Yeri yok değil mi bundan?
Yani aynen. Efendim?
Yeri yok.
Yeri?
Yani yeri gitme şeyi yok değil mi kapasitesi?
Yok, geri yok.
Hani mesela ayağında denge alıp.
Yok yok, geri yok.